Merhabalar, ben Sivas Fevzipaşa İlkokulu 2D sınıfı öğrenci velisiyim. Sanatla Öğren projesinde kızımla birlikte yer aldığımız için çok mutluyum. Çok güzel etkinlikler yaptık, çok keyifli vakit geçirdik kızımla birlikte. Benim en çok sevdiğim, en çok eğlendiğim etkinlik pasta süsleme etkinliği oldu. Kızım ise oyuncak etkinliğini daha çok sevdi. Kendi oyuncağını tasarladı. Bu projede gerçekten çok emek var. Çok güzel hazırlanmış bir proje. Emeği geçen bütün öğretmenlere, bütün velilere teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Sivas Fevzipaşa İlkokulu 2D sınıfı öğrencilerinden Elif Sıla'nın annesiyim. Bu yıl Güleser öğretmenimizin yürüttüğü Sanatla Öğren projesine katıldık. Bu projede çok fazla keyif aldığımız etkinlikler oldu. Kızımın da benim de en çok sevdiğimiz etkinlik oyuncak tasarımıydı. Kendi oyuncağımızı tasarlamak, bununla daha sonrasında oynamak, eğlenceli vakit geçirtti bize. Daha sonra arkadaşlarıyla bu etkinliği paylaştığında da aynı sevinci ve mutluluğu yaşadı. Bizi bu projeye dahil ettiği için öğretmenimize çok teşekkür ederiz.
Merhabalar. Sivas Fevzipaşa İlkokulu 2D sınıfında Ayşe'nin annesiyim. Bu yıl öğretmenimizin yürüttüğü Sanatla Öğren Etkinlik projesinde yer aldık. Bu projede yapılan etkinlikleri kızım da ben de çok beğendik, severek yaptık. Evde yaptığımız etkinliklerde kızımla birlikte kaliteli vakit geçirdik. Okulda öğretmeniyle yapacağı etkinliklere giderken kızım okula heyecanla gitti ve bu beni mutlu etti. Öğretmenimize bu projeyi yürüttüğü için ve bize bu projede yer verdiği için teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık.